Birinci bölüm, giriş. Arkadaşlar selamlar. Bu bölümde tezlerde ölçek seçimi hakkında konuşacağız. Bir ölçek nasıl seçilmelidir? Ölçek tezin konusuna uygun ve özenle seçilmelidir. Örnek bir tez konusu üzerinden gideceğiz. Böylece kendi tez konunuzda ölçeği nasıl seçmeniz gerektiğini net şekilde anlayacaksınız. Örnek tez konumuz, akademik motivasyon ve başarı arasındaki ilişkinin incelenmesi olacaktır. Bu tez konusuna yönelik seçeceğimiz ölçekler neler olmalıdır? Sizden yanıt bekliyorum öncelikle. Umarım aklınızda birkaç cevap belirmiştir. Tezdeki değişkenleri belirleyin lütfen önce. Sonra ölçekleri rahatlıkla seçebilirsiniz. İki özel ölçeğe odaklanacağız. Akademik motivasyon ölçeği ve akademik başarı ölçeği. Bu ölçekleri inceleyerek bu karmaşık yapıları ölçme konusunda fikir vermeyi amaçlıyorum bu videoda. Uygun ölçüm araçlarını seçmenin ardındaki mantığı derinlemesine inceleyeceğiz. Ek olarak ölçek seçiminin ilkelerini ve pilot testin önemini tartışacağız. Bu videonun amacı hem ölçek seçimini nasıl yapacağınızı göstermek, hem de ölçekleri örnek bir konu üzerinden neden ve nasıl seçildiği noktasında size yol göstermektir. Tezlerde ölçek seçimi yanlış olursa analiz tamamen hatalı olacaktır. İkinci bölüm, araştırmamızı tanımlamak, ilişkiyi keşfetmek. Araştırmamız, akademik motivasyonun öğrenci başarısı üzerindeki etkisine odaklanmaktadır. Daha yüksek motivasyon seviyelerinin daha iyi akademik performansa yol açtığını varsayıyoruz. Bu ilişkiyi araştırmak için hem motivasyonu hem de başarıyı güvenilir ve geçerli bir şekilde ölçmemiz gerekiyor. İşte bu noktada uygun ölçeklerin seçimi çok önemli hale geliyor. Ölçekler, motivasyon ve başarı gibi soyut kavramları ölçmek için kullanılan standartlaştırılmış araçlardır. Doğru ölçekleri seçmek, doğru ve anlamlı veriler elde etmek için çok önemlidir. Bulgularımızın incelediğimiz ilişkinin gerçek doğasını yansıtmasını sağlar. Sonraki bölümlerde araştırmamız için seçilen ikiyi tanıtacağız. Akademik motivasyon ölçeği, akademik başarı ölçeği. Seçimlerinin ardındaki mantığı açıklayacak ve güçlü ve zayıf yönlerini tartışacağız. Üçüncü bölüm, doğru araçları seçmek, ölçekleri tanıtmak. Akademik motivasyonu ve başarıyı ölçmek için uygun ölçekleri seçmek çok önemlidir. Bu ölçekler, veri toplamak ve anlamlı sonuçlar çıkarmak için kullandığımız araçlardır. Araştırmamız için iki ölçeği dikkatlice seçtik. Akademik motivasyon ölçeği, A M S ve akademik başarı ölçeği. Akademik motivasyon ölçeği, öğrencilerin akademik çalışmalara yönelik motivasyonlarını ölçmek için yaygın olarak tanınan bir araçtır.
İçsel motivasyon, dışsal motivasyon ve amotivasyon gibi motivasyonun çeşitli yönlerini ele alır. Öte yandan akademik başarı ölçeği, öğrencilerin genel akademik performansını değerlendirir. Bu ölçek, notlar, sınav sonuçları ve akademik katılım gibi çeşitli göstergeleri dikkate alır. Bu ölçeklerin seçimi, araştırma sorumuzla olan ilgilerine, kanıtlanmış güvenilirlik ve geçerliliklerine ve hedef kitlemiz için uygunluklarına dayanmaktadır. Sonraki bölümlerde her ölçeğin özelliklerini ve faydalarını ayrıntılı olarak ele alacağız. Dördüncü bölüm, Akademik Motivasyon Ölçeği, daha derine inmek. Akademik Motivasyon Ölçeği veya A M S, öz bildirim temelli bir ankettir. Öğrenciler akademik motivasyonları hakkında bir dizi ifadeye yanıt verirler. Yanıtları genellikle kesinlikle katılmıyorum ile kesinlikle katılıyorum arasında değişen Likert tipi bir ölçek kullanılarak kaydedilir. A M S, motivasyonun farklı yönlerini değerlendirir. Bir aktiviteye doğuştan gelen memnuniyet için katılmayı ifade eden içsel motivasyonu inceler. Ayrıca dışsal ödüller veya baskılar tarafından yönlendirilen dışsal motivasyonu da değerlendirir. Son olarak, eylem eksikliği veya isteksizlikle karakterize edilen amotivasyonu inceler. A M S'deki her bir madde motivasyonun belirli bir yönünü temsil eder. Bunlar toplanarak genel bir puan elde edilir. Ölçeğin çok boyutlu yapısı, öğrencilerin motivasyonel profillerinin kapsamlı bir şekilde anlaşılmasını sağlar. Bu anlayış, öğrenme deneyimlerini geliştirmek için müdahaleleri ve destek sistemlerini uyarlamak için çok önemlidir. Beşinci bölüm, A M S'nin güvenilirliği ve geçerliliği, doğruluğu sağlamak. A M S'nin güvenilirliği ve geçerliliği kapsamlı araştırmalarla kanıtlanmıştır. Güvenilirlik, ölçeğin ölçümlerinin tutarlılığını ifade eder. Bu, aynı öğrenciler benzer koşullar altında A M S'i tekrar alsalardı, karşılaştırılabilir puanlar elde etmeleri gerektiği anlamına gelir. Öte yandan geçerlilik, ölçeğin ölçmeyi amaçladığı şeyi, ölçme derecesini ifade eder. A M S örneğinde akademik motivasyonu doğru bir şekilde değerlendirmesi ve ilgisiz başka bir yapıyı ölçmemesi gerekir. Çeşitli çalışmalar, A M S'nin yüksek iç tutarlılığını, test tekrar test güvenilirliğini ve yapı geçerliliğini göstermiştir. Bu, ölçeğin sonuçlarının zaman içinde istikrarlı olduğu, içsel olarak tutarlı olduğu ve akademik motivasyonu doğru bir şekilde ölçtüğü anlamına gelir. A M S'nin güçlü psikometrik özellikleri, onu öğrencilerde akademik motivasyonu değerlendirmek için güvenilir ve geçerli bir araç haline getirir. Bu, bu ölçek kullanılarak toplanan verilerin güvenilir olmasını ve anlamlı sonuçlar çıkarmak için kullanılabilmesini sağlar.
Altıncı bölüm Akademik Başarı Ölçeği, Başarıyı ölçmek. Akademik başarı ölçeği, öğrencilerin genel akademik performansını ölçmek için tasarlanmıştır. Bu ölçek, bütünsel bir değerlendirme sağlamak için çeşitli göstergeleri dikkate alır. Belirli göstergeler eğitim bağlamına bağlı olarak değişebilse de yaygın faktörler şunlardır. Öğrencilerin bireysel derslerdeki performansını kapsayan ve konuyu anlamalarını ve uygulamalarını yansıtan notlar. Standartlaştırılmış testlerden veya sınıf içi değerlendirmelerden elde edilen sınav sonuçları, öğrencilerin belirli konulardaki bilgi ve becerilerini değerlendirir. Sınıfa katılımı, ödevlerin tamamlanmasını ve ihtiyaç duyulduğunda yardım aramayı kapsayan akademik katılım. Bu göstergeler birleştirilerek bir öğrencinin akademik başarısını temsil eden genel bir puan oluşturulur. Ölçek, objektif ve kapsamlı olacak şekilde tasarlanmıştır. Akademik başarının çok yönlü doğasını yakalamayı amaçlamaktadır. Birden fazla göstergeyi dikkate alarak, ölçek yalnızca notlara veya sınav sonuçlarına güvenmeye kıyasla öğrenci başarısının daha incelikli ve doğru bir yansımasını sağlar. Yedinci bölüm, Başarı ölçeğinin güvenilirliği ve geçerliliği, sonuçlara güvenmek. Akademik başarı ölçeğinin güvenilirliği ve geçerliliği, araştırma bulgularımızın doğruluğunu ve anlamlılığını sağlamak için çok önemlidir. Tıpkı A M S gibi, başarı ölçeği de psikometrik özelliklerini doğrulamak için titiz testlerden geçirilmiştir. Güvenilirlik bu bağlamda elde edilen başarı puanlarının tutarlılığını ve istikrarını ifade eder. Bu, aynı ölçütler aynı öğrencileri farklı zamanlarda veya farklı değerlendiriciler tarafından değerlendirmek için kullanılsaydı, sonuçların benzer olması gerektiği anlamına gelir. Öte yandan geçerlilik, akademik başarı ölçeğinin ölçmeyi amaçladığı şeyi, yani akademik başarıyı doğru bir şekilde ölçmesini sağlar. Bu, ölçeğin içeriğini, kriterle ilişkili geçerliliğini ve yapı geçerliliğini incelemeyi içerir. Çalışmalar, akademik başarı ölçeğinin iyi bir güvenilirlik ve geçerlilik gösterdiğini ortaya koymuştur. Bu, toplanan başarı verilerinin doğruluğuna ve anlamlılığına olan güveni artırır.